Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni PUBG Mobile bölümüne hepiniz hoş geldiniz. Bugün yine moddayız. Şöyle inişimizi yapalım. O adam da benle indi. Kardeşim kaçma. Tamam, seni alacağım. Senin kurtuluşun yok. Silah alamamış daha. Beni uğraştırma. Tamam. Sesler var önümde. Kardeşim sen ne yapıyorsun ya? Bak sizi kurtardım. Adam sizi vuracaktı, ben vurdum. Sen de bittin, tamamdır. Buradan bir silah alıp diğer tarafa geçelim. Scar güzeldir. Kardeşim o lootlar benim. Seni de şöyle çekelim. Göster kardeşim ya. Ne uğraştırdın? Ses var. Adam yukarıda. Tamam, seni de aldık. Başka biri var mı? Görünen yok ama. Aa, gördüm. Tamam. Sana bir molotof gider. Bu arada o adamı göremezdim. İyi oldu bu taramanın olması. Çık kardeşim. Tamamdır. Yandın sen de. Artık ortayı açabiliriz. Ne verecek? AMR, AWM ya da P90 da olabilir. AWM güzel. Pochinki'ye geldim. Ses falan yok ama biraz daha bakalım. O sıktı. Gördüm seni kardeşim. Tamamdır. School'dan sıkıyorlar. Oraya da geleceğim. Oraya da geleceğim. Sıkıntı yok. Sen şunu tutar mısın? Tamamdır. Kardeşim göster. Hadi bitirelim şu işi. Tamamdır. Güzel. Aa, adamı var. Oo, kalabalık bunlar. Hepinizi alacağım. Bu bir. Bu iki. Bu da üç. TERAPİ gibi ya. TERAPİ gibi olmadı mı? Tamamdır. Bu ekip bitti. Şimdi diğerlerine odaklanalım. Seni de boçuk alalım. Yolumuza devam edelim.
Bu adamın lootunda bir şeyler vardı. Kardeşim ne yapıyorsun ya? Yeni bayılttım seni zaten. O tarafa doğru gideceğim ama aa, adam var galiba. Bomba çeker mi bilmiyorum ama biz bir sisleyelim burayı. Aa, atıyor. Kaçacağım. Hayır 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 hayır. Adam iyi vurdu. Hemen canı basmam lazım. Ya adam peşimi bırakmadı. Kaskım yok. Böyle fightlamak istemiyorum. School'a doğru geçelim. Adamın sesi geliyor. Halen göremedim. Bir kask da bulamadım bu arada. Bu evde bekleyeceğim. Adamla fight kuramadım bir türlü. Kardeşim. Tamamdır. Hoş geldin. Seni de aldık. Bir türlü fightlayamadık seninle. Buraya kadarmış. Lootuna bakalım neler var. Ondan sonra da alana doğru geçelim. Drop var. Drop'a bakacağım. Belki bir AWM, AMR bulurum. Adamı gördüm. Bak bak kayada. O da beni biliyor. Aa, adamı gördüm. Hangarın üstünde. Siz de gördünüz mü bilmiyorum ama. Hemen sağ tarafta hangarın üstünde. Seni alacağım. Sıkıntı yok. Göster kardeşim. 6x mi? Fark etmez. Tamamdır. MG'de 6x kalmış. Sıkıntı yok. Aldık. Adamları göremiyorum. Bir tek o önümdeki kayada bir adam vardı. O da bu tarafa doğru geçti diye düşünüyorum. Şöyle çatıya alalım. Hatta önce bir eve bakalım. Şöyle görünmüyor ama. Neyse biz çatımızı alalım. Riske atmayalım. Şöyle. Halen görünen yok.
Nasıl çıkılıyordu? Buradan mıydı? Bu kadar uzun zaman oldu ki böyle çıkmayalı. Balonu da kullanmak istemiyorum. Ses çıkmasın diye. Abi neredeler? Ben göremiyorum. Anlamadım ki. Gelen var. Sen nereden geldin ya? Hiç göremedim biliyor musunuz? Tamam, kaldı son bir kişi. Şöyle bir bomba atsam o tarafa doğru. Ama hiç görünmüyor. Şöyle bir bombayı atalım. Tamamdır. Bir tane de şu tarafa doğru atalım. Yani yetişir mi o ağaca bilmiyorum ama. Aa, gelen var. Son anda ya. Son anda fark ettim. Neyse, aldık. Güzel maçtı. Umarım beğenmişsinizdir. Like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Desteğiniz benim için çok önemli. Yorumlarda maçla ilgili düşüncelerinizi de belirtmeyi unutmayın. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.